Evet, karşıda gördüğünüz Sasanilerden kalma bir kale. Şöyle. Burası da Kervansaray'ın yemek yenilen yeri. Gördüğünüz gibi kafe, bar gibi yapmışlar burayı. Yani var ya, burası hiçliğin ortasında <laughs> bir yer aslında ama inanılmaz yapmışlar ya. Efsane bir yer ya şu an. Tarihi tam olarak yaşıyorsunuz yani. Evet, karşıda gördüğünüz Sasanilerden kalma bir kale. Şöyle. Ve şurada küçük bir şehir var. Yine terk edilmiş. Ve burası ise Kervansaray. Kervansaray ne demek? Eskinin otelleri gibi düşünebilirsiniz. Mesela burası İpek Yolu üzerinde. İsfahan'dan Şiraz'a gideceksiniz. Şu an yol üstünde konaklamanız gerekiyor. Ve buraya geliyorsunuz. Ve sizi tanıyorlarsa içeri alıyorlar ve burada konaklayabiliyorsunuz. Hayvanlarınızı besliyorsunuz. Kendiniz yemek yiyorsunuz. Sonra yola devam ediyorsunuz. Evet, bu gördüğünüz kale Sasanilerden kalma. Sasaniler'de iki yüz ile altı yüz seneler arasında yaşıyor, öyle düşünün. Bu kervansarayı ise Safaviler dönemi. Yani on altıncı yüzyıl civarı. Kervansaray'da konaklamış olduk. Yani yol üstünde İsfahan'dan Şiraz'a giderken Kervansaray'da bir çay içtik. Mola verdik. Bin sene önce de aynı şeyi yapıyorlardı. Evet, Kervansaray'ın önünde karlar var, görüyorsunuz. Yukarıda da bir gözetleme kulesi var. Şimdi Persepolis'e doğru devam ediyoruz.
İnternet bağlandı ama.
Bakın buralar dümdüz. Kervansaray'ı ileride çukura gizlemişler ya. Şimdi böyle bakınca anlıyorsunuz. Gözetleme kulesi buraya bakıyor. Kervansaray ise çukurda. Evet, Herkes pikniğe gelmiş buraya. Evet, bugün Cuma günü Persepolis'e geldik. Hafta sonu olduğu için insanlar <laughs> buraya gelip hem burayı gezip hem de piknik yapıyorlar. Yemeklerini yiyorlar. Evet, hiç bu kadar kalabalık beklemiyordum burayı. Bugün Cuma günü olduğu için özellikle çevre şehirlerden insanlar Persepolis'i görmeye geliyorlar. Evet, Persepolis'e şu an giriyoruz. Ve saçı tamamen açık. Daha çok insan görüyor şu an gözlerim. Güneye indikçe demek ki bir şeyler değişmiş. Bu gördüğünüz merdivenler yüz on bir tane. İki tarafta da var. Ve tek parça kocaman bir kayadan oyulmuş bu. yüz on bir tane merdiven. Üstüne basmayalım diye de tahta koymuşlar, korumuşlar. Bir de bakın bu taşlara bakın, yine İnkalarda, Mısırlarda olduğu gibi hayvani büyüklükte taşlar. Bir de hepsi birbirine girmiş.
Bazıları küçük aralarda küçük. Bu küçük olmasının sebebi olur da bir deprem olursa bu küçükler çat düşüyor ya da şey oluyor, ana kütle yerinde kalıyor. O yüzden küçük taşlar arada vardır özellikle. Şurada, burada yine öbür örnekler.
Şu geçmelere bakın yani. Evet, Şoreş'te neredeyiz köşemizde? <laughs> Bu ay.
Bu ay. Evet.
Neredeyiz?
Şu an İran'ın eski antik merkezi olan e, Batı'da bilinen ismiyle Persepolis, gerçek ismiyle Taht-ı Cemşid. Tahtı payitahttan biliriz. Yerleşik düzen demek. Burası Medlerin devrilmesinden sonra Perslerin kendisine özellikle de Nevruz'la bağdaştırdıkları büyük toplumsal, kitlesel, ekonomik, sosyolojik bir alan oluşturarak dünyanın bilinen ilk en büyük sarayını yapmış bulunuyor. Ee, arkadaki platform on bin kişilik bir şey. Ee, Orta Doğu'da veya Avrupa'da o dönem için hiç böyle bir saray olduğundan haberdar değiliz.
Kaç yıl yapmışlar yani burayı?
Ee, hocam buranın etap etap eklenmesi var. Baba döneminde başlıyor, oğlu döneminde bitiyor. Darius'la başlıyor. Bu Hıhıyaşerşah, yani iki bin altı yüz sene öncesinden hesaplayarak iki bin beş yüz sene öncesine doğru gelmek lazım.
En eski tarihi. Evet. İnanılmaz.
Ama o dönemki takvim ile bu takvim aynı değil. Ay takvimi ile güneş takvimi arasında her yıl on gün oynuyor. Bu e, her yüz yılda üç yıl eder. iki bin beş yüz yıla vurduğunuz zaman çok sene eder hocam.
<laughs> Çok sene.
İnsan başı olduğunda bunun anlamı zeka. Aslında İranlılar arasında zeka daha yüksek bir mertebede. Yani bildiğimiz zeka değil. Birazcık e, ruhani bir havası var.
Ee, kartalın kanatları oluyor. Bakarsanız da göreceğiz. Kartalın kanatları egemenlik e, temsilidir. İsfenkslerin ayakları da boğa ayakları. E, boğa zaten bereket e, simgesidir. Peki burayı e, nereden bilmişiz Şah, e, Haşayar Şah yapmış? Orada bir ketibe var. Oraya bir bakalım.
Evet, yine insanlar bakın bin sekiz yüz doksan sekizde gelip ismini yazmış.
İşte söylediğim gibi Fransız e,
bin dokuz yüz on ikide gelmişler.
burası ve o dönemde çok e, değerlendirilmiyor.
Uluslar kapısından girdik. Kapılar çok efsane. Sphinx şeklinde. İnsan yüzlü. Alt tarafından ise hayvanlar. Evet, suyu da bu şekilde getirmişler. Komple boydan boya bir kanal kazıp suyu buradaki yerlerde biriktirmişler. Burada gördüğünüz her sütunun tepesinde şu şekilde iki tarafa doğru hayvan başlarının olduğu çizimler, taşlar varmış. Mesela bir tanesi şunun tepesinde duruyor hala. Bunlar düşenler.
Peçer ayna demek. E, burasını Darius yapmış. Bunu nereden anlıyoruz? Ortadaki yazıttan.
Evet, başları, başlıkları bu şekilde olanlar Med askerleri. Bunlar ise Pers, Ahameniş askerleri. Bir süre sonra barış imzalıyorlarmış. Onun için böyle beraber göstermişler onlar. Bu gördüğünüz ise aslan ve boğa. Aslan güneşi, boğa ise ayı temsil ediyor. Yani Nevruz.
Burası Nevruz Bayramı'nın kutlandığı yer dedik.
Ne görüyoruz? Aslan ve bir boğa. Aslında aslan boğaya saldırmıyor. Ee, bakarsanız arkasından itmeye çalışır gibi. Çünkü saldırsa onu gırtlağından tutar. Arkasından değil. İkincisi elinde pencesini açmamış. Ee, av yaptığı zaman pencesini açar. Burada iter gibi. Bu e, neyin simgesi? Aslan sıcaklık simgesi, boğa da soğukluk simgesi. Bizim Nevruz Bayramı e, bahar ayın e, bahar e, aylarının ilk ayının birinci günü kutlanıyor. Bu demek oluyor ki aslan yani sıcak aylar soğuk ayları itiyor ve Nevruz Bayramı başlıyor. Boğa da dönüp bakıyor. Yani ben tekrar döneceğim diye. Bu e, mevsimlerin dön döngesini anlatıyor.
Döngüsünü
Evet. Ve bunun için bir şiir var. Çok kısa.
Amma
Çon اره شیر بر گاو شد پیروز، فصل بهار آمد و شد نوروز. E, aslan boğayı yeni, yendiği zaman bahar geliyor ve Nevruz Bayramı başlıyor. Kutsalın ne kadar çok bunlar için önemli olduğunu. Dört elemanın. Ee, başka bu egemenlikte olan insanlar, e, akvam, milletler, toplumlar buraya e, Nevruz döneminde padişaha hediyelikler getirdiğini kabartmaları, e, kabartma olarak taşlara yapmışlar.
Milletler, toplumlar, aşiretler.
Danegi, ölümsüzlük simgesidir selvi ağacı. Yani buraya gelen milletler e, her zaman her daim yaşasınlar. Her milletin önünde bir asker var. Med veya Pers askerleri. Ve bakarsanız elinden tutmuş. Ee, birisini zorla götürürken ona böyle tutarız. Ama bu tam dostluk.
Ama dostluk.
Evet.
Yani onu karşılıyor, hoş geldiniz diyor.
Karşılıyor aynen.
Nilüfer, Sedir,
Selvi.
Selvi pardon bu.
Selvi boylum al yazmalım.
Bunlar ne? Bak burada pençesini çıkarmış ama. Tırnakları çizmişler burada.
Yok, kendisini çıkarsa batırır.
<laughs>
Batırmamış. Bak böyle yapar.
Evet, dışarıda.
Böyle yapmış.
Hmm.
Ki her bir askeri kendisinin de yüz tane başka bir askeri vardı. Ve bir asker hastalan, hastalandığında hemen yerine başka bir asker koyarlardı. O yüzden ölümsüz asker adlanmış. Med askeri Pers askerine böyle yapmış. Tamamen barışı ve insanlığı anlatıyor burası.
Evet, burada da aslanın yelesinden tutuyor. Gördüğünüz gibi şöyle alttan da bıçaklıyor. Şimdi karşıda gördükleriniz ise kral mezarları. Bir tane burada var, bir tane burada. Şimdi burada yaşayan halk Ahamenişler. Kendilerine Ahameniş diyorlar. Pers diyoruz biz onlara. Zaten burası Persepolis. iki bin beş yüz yıllık bir tarihleri var. Ve bu Ahamenişleri bitiren ise Büyük İskender. Milattan önce üç yüz yılında. Nevruz döneminde bütün milletler, Darius zaten Mısır'dan tutun bütün Anadolu, Kapadokya, Likyalılar, Lidyalılar, Sakalar hepsinin imparatoru olarak geçiyor. Mesela bunlar Sakalar. Herkes kendi yöresinden demek ki hediyeler getiriyor buraya. Mesela bunlar koç getirmişler. Ellerinde bir içecekler var. Bunlar Ermenilermiş. Ermeniler büyük olasılıkla şarap getirmişler. Bu şekilde hepsini tek tek anlatmışlar ya burada. Atlar, aslanlar, hayvanlar çok önemli ya.
Lan Büyük Kuroş, nerede ganimetin?
Burada da Darius var. beşinci Darius. Ha.
Esasen bu diyor esatilerde, mitolojilerde olan şeylerin karşılığı diyor. Burada aslanı öldürmesi insanın aklıyla birçok şeyi yapabileceği manasına geliyor. İşte başıyla tutup onu şey yapması. Bu diyor e, İran'ın liderlerinin, padişahlarının güçlü olduğunun ve zeki olduğunun.
Ha, güçlü olduğunu gösteriyor. Gösteriyor.
Evet.
Huma. Huma kuşu. Şu gördüğünüz bak. Evet, Persepolis'i bitiriyoruz arkadaşlar. Hızlı bir gezi oldu ama daha başka yerlere gideceğiz. Evet, bu İnkalarda, Mayalarda ve Mısırlılarda kocaman blok taşları taşıyıp bu şekilde bina yapma onlarda da var. Yine burada şeyi çok kolay açıklayabiliyorsun. Bu taşlar hemen şu arkadaki dağdan almışlar. Ama boyutlarına bakın. İnanılmaz boyutlarda ve hepsi yine birbirine neredeyse tam geçmişler. Şunlara bakın. Şuraya baksana da. Bakın taşların boyutunu böyle daha iyi anlarsınız. Ve geçişlerine bakın. Hepsi yani öyle dikdörtgen değil. Evet arkadaşlar, Persepolis'i gezdik. Şimdi bir sonraki durağımıza gidiyoruz.
Bu arada bugün üç Şubat Cuma. Normalde karların içinden geldik. Şu an inanılmaz sıcak, üstümü falan çıkardım. Enteresan bir iklim var ya şu an. Yani bu boğayla aslanın birbirini ittirmesi hala devam ediyor demek ki. İnsanlar ne güzel piknik yapıyorlar ya. <laughs> Takılıyorlar, yatıyorlar. Karşıya baksanıza. Şurada ben binlerce araç var. Krallar yolu. Bu yol ta buradan başlıyor. Türkiye'den Lidya, Manisa'ya kadar gidiyor. Evet, atlar, develer. Gördüğünüz gibi burada sıralı sıralı süslü süslü bir sürü deve var. Evet, biz yabancı olduğumuz için şu an bütün develeri getirdiler buraya. Ha, thank you. Thank you, thank you. Deveye binmek yüz lira. Ama yani biniyorsunuz, şuraya gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Hemen çok kısa. Vallahi yok. Yok yok. Kaç para? Kaç para? Kaç para? Yok yok vallahi. <laughs> Zorla bindirecek vallahi. <laughs> Bilge, Bilge. Senin adın ne?
Vardır Türkiye'den.
Türkiye'den
Var.
ne var?
Bir var Türkiye'den.
Var var. Türk Türkçe biliyorlar. Hepsi Türk.
İstanbul'a yani.
İstanbul ha. Evet, burada kart olayı inanılmaz ya. Bakın deve devecilerin bile kartı var yani. Hemen kart çektirebiliyorsunuz. Tuvalette her yerde kart çektirebiliyorsunuz. Aha, Kaşkay geldi. Evet, sonra anlat bakalım hadi ne yapıyorsun? <laughs> Kaşkay Türk'üymüş. Evet, Kaşkay Türklerine şapkasını taktım ben de şimdi. Şurayı göstereyim. Şu yol şöyle baştan başa karşı taraf Persepolis'e gidiyor. Binlerce araç var. İnsanlar sağda solda piknik yapıyorlar. Bir de bu şekilde gezenler var. Tam bir kaos. Bugün cuma günü. Burada perşembe cuma hafta sonu olduğu için bu kadar kalabalık. Tahtı Rüstem'e geldik. Burası Ahameniş imparatorlarının mezarları. Karşıda gördüğünüz bakın bir, iki, üç, dört tane haç şeklinde kaya mezarları var.
Şu ikinci olan birinci Darius ya da Darius'un mezarı. Diğerlerinin ikinci Darius ve diğer imparatorlara ait olduğunu söylüyorlar ama üzerinde yazan kitabeye göre birinci Darius'un olduğu kesin. Diğerlerinde ise öyle bir açıklama özellikle yokmuş. Onun için tahmin ediyorlar ve bunlar iki bin beş yüz yıllık arkadaşlar. İnanılmaz eski.
Askerler var. Bu askerler diğer askerlerden daha e, büyük ama Darius'tan daha küçük. E, bu askerlere azadegan diyorlar veya özgürler ki bunlar e, altı kişi. E, Darius'un tahtı ele geçirmesinde çok yardımları oldu.
Hmm.
Ve önemli insanlar tabii.
Ahameniş İmparatorluğu Zerdüşt'tü. Şimdi tam şu yakından gösteririm. Yukarıdaki çizim Ahura Mazda. Yani Ahura Mazda Zerdüştlük'te en büyük tanrı olarak geçiyor. Ve onun önünde kralların kendileri var. Altında da otuz tane asker duruyor. Farklı kıyafetlerde otuz tane farklı eyaleti temsil ediyormuş. Zaten bu Darius zamanında Mısır'dan tutun komple Anadolu, Yunan'dan tutun işte buralar, Ermenistan komple Ahameniş İmparatorluğu'na bağlı. Ahameniş İmparatorluğu kim diyorsanız üç yüz Spartalı'da üç yüz Spartalı'nın savaştığı kişiler Ahamenişler. Kendilerine Ahameniş diyorlar. Biz onlara Pers diyoruz. Araplar da P harfi olmadığı için onlar da Fars diyor. Biz de Fars diyoruz artık. Yani eski Pers İmparatorluğu Ahamenişler ve en ünlü imparatoru Darius. Ardından Darius'u kim yıkıyor derseniz de Büyük İskender. Yani bu eski Pers İmparatorluğu doğudan en batıya kadar, Yunan'a kadar geliyor. İskender ise tam tersi, batıdan doğuya kadar komple ele geçiriyor. Tabi bu milattan önce üç yüz yılı, yani iki bin üç yüz sene önceki olaydan bahsediyoruz ve bu mezarlarda iki bin beş yüz yıllık, iki bin üç yüz yıllık farklı krallar var. Şimdi birinci Darius'un mezarı bu.
Buna kesin diyorlar. Diğerlerinde ikinci Darius ve diğer imparatorlar var. Neden bu kesin? Bunun üstünde kitabelerde çok daha fazla yazı var. Bunlarda yok. Ve orada özellikle birinci Darius olduğundan çok fazla bahsetmişler. Burası mezarlık yani anlayacağınız. Ama inanılmaz ya. Evet, bakın burada yine kralı gösteriyor. Bu kısım ise tamamlanmayan bir kısım olarak görülüyor. Büyük olasılıkla başlanmış bunun gibi yarım kalmış ya da Safavi döneminde de buraya gelip yazı yazmışlar. Belki onlar yaptı diyorlar. Burası ise restorasyonda. Evet, Ahamenişlerin yaşadığı dönem iki bin beş yüz sene, iki bin üç yüz sene önce. Yani bu mezarların yapıldığı zaman. Altına ise Sasaniler bu çizimleri, kabartmalar yapıyorlar. Sasanilerin yaşadığı dönemde iki yüz üç yüz yılları milattan sonra ama. Yani onlar Zerdüşt'e inanıyorlardı. Yani bu Ahameniş İmparatorluğu'nun devamını biz getirdik gibisinden zaferlerini anlatıyor aşağıda. Sasanileri yıkanlar ise Araplar. Araplar geldikten sonra Sasaniler de altı yüz yılında yıkılıyorlar. Evet, burası Kuroş'un mezarı. Kuroş kim? Ahameniş İmparatorluğu'nu kuran, Babil'i yıkan, Yahudileri kurtaran Babil'den ve Tevrat'ta da Kuroş isminden bahsediyorlar. Burası ama uzun bir dönem Hazreti Süleyman'ın annesinin mezarı olarak insanların aklında kalmış. Burayı türbe ziyareti gibi kullanıyorlarmış çok uzun zamanlar. Ama arkeologlar geldikten sonra bu çevredeki arka taraflarda da binalar var. Farklı binalar. Orada şuradaki binalarda yazan yazılara göre Kuroş'un burada olduğunu anlamışlar, saptamışlar. Yani Darius'a kadar kral mezarlıkları bu şekildeymiş. Ardından duvara, kaya mezarlığına geçiyorlar. Kuroş'un ölümü de tartışılıyor. Herodot'a göre Tomris'in öldürdüğü söyleniyor. Başka kaynaklara göre de hastalıkla ölmüş diyorlar. Tabi tarihi herkes kendine göre yazabilir. Onun için tam bir üzerinde kitabı olmadığı için bilinmiyor. Kuroş ama çok önemli. Eski Pers İmparatorluğu'nu yani Ahamenişleri kuran kişi.